Bizim aileye girmek zordur Orhan. Şimdi sana bir görev vereceğim, çok basit. Bunu yerine getirirsen Figen'le evlenebilirsin.
Adam mı öldüreceğim?
Bu koli gideceği yere kadar asla açılmayacak. Güzergahından asla sapmayacaksın.
Taksi taksi.
Koli! Ha siktir ya. Ya abi kolim nerede? Kolimi istiyorum ben ya.
Kolin Kazım'da.
Bu bölgenin halkı sakindir. Hepsi çok ahlaklı insanlardır.
Ablacığım bağırma, yerleştiriyoruz işte.
Ne yapıyorsun abi sen?
Abi dar burası, sokamıyorum buradan.
Oğlum koliyi yerine götür ulan. Dur sabit dur.
Abi ne yapıyorsun? Kurban olayım. Sen ne kadar fevri hareketler yapıyorsun abi. Ben babama ne diyeceğim?
Babamın sana verdiği kolyeyi ne yaptın?
Ne var lan, görmüyor musun? Çalışıyorum lan.
Kırmızı Erol aradı. Oğlunu öldüren taksicinin yerini bulmuşlar.
Ah. Derini yüzeceğim.
Bunun nesi zevkli, nesi bir nasıl bir fantezi bu ya?
Desene bunu boşuna vurduk.
Bırakın lan çocukları. Yemedi galiba. Beni bırakın abla, çocukları alın.
Aslında şu şişman var ya, ondan daha çok şüphelenmiştim.
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Lan iyi de erkek yala bu.
Erkek yala mı?
Kor kor kor, tul tul tul, dum dum dum, kurtuldum kurtuldum.
Üstün kurun nedir ya? Ha?
Adamız lan biz, adamız. İffet kızım. Lan ne bak bak bak, ne bak bak bak. Al İffet'ine sahip çık lan. İffet'im.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin?
Apache Faruk'um ben.
Oğlum bak git.
Gitmezsem ne olacak lan?
Oğlum bak git.
Kafa mı buluyorsun sen benimle?
Oğlum git.
Gitmezsem ne olacak?
Oğlum bak git.
Bak bu hoca çok iyi hocaymış. Sosyetenin hepsi gelip devasını alıp gidiyormuş. Senin de okusun üflesin belki bir şey olur lan. Bahtın açılır belki.
Lan oğlum eminsiniz değil mi? Gerçekten iyi hoca değil mi?
He, çok iyi hocaymış. Daha önce Real Madrid'de çalıştırmış.
Şöyle bir on altı gigabayt hard diskim var. İçinde benim okuduğum Yasin suresi var.
Acaba içinde boş yer varsa birkaç dini film falan yükleyebilir miyiz? Caiz midir?
Caizdir.
Zaten o filmlerin çoğunun altyazısı oluyor.
Okunmuş altyazı caiz mi hocam?
Caizdir evladım.
Hocam şimdi gider bu bunu yanlış programda falan açar, çarpılır maazallah. Şimdi bizim daha iyi bir program olarak bildiğimiz ve anladığımız Quick Time'da bunu yükleyip bize verirseniz çok makbule geçer. Bir de biz öğrenciyiz, bir öğrenci indirimi.